Evet arkadaşlar, yeni bir video ile hepinize yeniden merhabalar. Bugünkü yaptığım magnolia e, tarifi çok beğendi diye ben de buraya da yapayım dedim. Buradan da görmek isteyenler olur belki, denemek isterseniz diye. Şimdi hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. E, iki litre sütüm var. Böyle burada bir dolu, tam bir normal. Aslında bu bir dolu yemek kaşığıydı. İki normal çıktı. Bunları nasıl bir kaşığa sığdırdıysam. Hatta buçuk da çıktı. Yani ortalama iki buçuk yemek kaşığı. Ama eğer çok doldurursanız kaşığı bir yemek kaşığı da alır. Ee, un kattım arkadaşlar, beyaz un. Şimdi şöyle de bir, bir dolu yemek kaşığı da nişasta koyuyorum. Ne nişastası? Mısır. Ötekiler de olur, fark etmez arkadaşlar. Yeter ki nişasta olsun. Tamam. Ee, şimdi hemen limon veya portakal arkadaşlar. Hangisi elinize geçerse onu rendeleyin. Burada limon görmüşken kanalımda çok güzel limon yapma videosu var. Onu da denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Mesela bu limonu o şey için kullanabilirsiniz. Bir tane limon ya. İnce limonlar onda iyi olmuyor. Ben biraz portakal getireyim. Limonu rendelemesi zor olduğu için biraz portakal getireyim arkadaşlar. Biraz da bundan getireyim. Evet arkadaşlar, biraz limon, biraz portakal rendeledikten sonra e, bir su bardağından biraz eksik toz şeker kullanıyorum. Çünkü krem şanti kullanacağım ya, onda da şeker var. Çok fazla şekerli olmasın diye. Şöyle döktüm. Tamam, başka kullanacağım bir şey sanırım yok diye düşünüyorum. Bir daha düşüneyim. Aa, herhalde yoktur. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu ocağa koymadan önce ee, şu şeylerini bir şey yapıyorum. Anladınız. Yani e, topak topak olmasın diye arkadaşlar. Şunu şöyle bir karıştırıyorum. Ocağa almadan önce. Tamam. Şimdi arkadaşlar ocakta da bir kaynatalım. Gelelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, muhallebimizi kaynattık. Yalnız ben iki kaşık daha nişasta eklemesi yaptım. Çünkü az olmuştu. Şimdi şöyle bir paket krem şanti ekleyeceğiz artık. Evet arkadaşlar, şimdi krem şantimizi içinize, içinize, <laughs> e, içine döktük. Arkadaşlar bu krem şanti var ya, yani apayrı bir tat veriyor. Bunu koymasanız da olur ama koyarsanız üç kat daha güzel olur. Mutlaka onun için koymanızı tavsiye ediyorum. Veya krema da koyabilirsiniz krem şanti yerine. Ama krem şanti bence kremadan daha iyi.
Şöyle bu şekilde. Ben açıklama kısmına bu arada neyden ne kadar koyacağınızı yazarım. Oraya bakarak yapabilirsiniz. Ha, tamam. Şimdi iyi oldu arkadaşlar. Ee, şimdi bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi geldik paketleme aşamasına. Şimdi ilk önce e, sırası hiç fark etmez. Nasıl yapmak istiyorsanız öyle yapın. Ben ilk önce bardağıma biraz muhallebi alacağım. Arkadaşlar. Bu arada istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. İstediğiniz bisküviyi de kullanabilirsiniz. Veya e, bisküvi yerine kek kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tamam, muhallebimi koydum. Şimdi meyvelerimi düzeceğim arkadaşlar. Tamam, şimdi bisküvimizi dökelim. Şu dökelimden bir türlü kurtulamıyorum. <laughs> Dökelim kelimesinden. Bu sefer de bu açıdan çekeyim dedim arkadaşlar. Değişik bir şeyler deniyoruz. Evet, bisküvimizi de koyduk. Şimdi en son kata bir daha muhallebi koyuyorum. Şöyle. Hı, tamam. Ee, en üstüne de şöyle bir şey koyayım. Bisküvi koyayım. Tamam. Hazır. Böyle. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ben diğerlerini de hızlı bir şekilde yapayım. Ee, sonra yine geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini yaptık. Toplam iki, dört, altı, sekiz, on tane çıktı. Şöyle size üstten de... Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde görünüyorlar. Eğer siz de isterseniz yapabilirsiniz. Tarifini bu sefer açıklamalar kısmına bırakacağım. Açıklamaya eklediğim şekilde yaparsanız sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı isterseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Heh.
Lambayı yaksana.
O zaman böyle. En sen kuru pastayı beğenmemiştin ya, bunu beğendin mi?
Yani beğendim açıkçası. Üstündeki şeyler efsane olmuş. Ellerine sağlık vallahi. Ye ye bitmez ya.
Beğendim.
Vallahi beğendim.
İyi, Enes'in de onayından bu sefer geçtik arkadaşlar. Kuru pastamızı beğenmemişti. Yanmış demişti. E, bunu beğendi çok şükür. Şu an bulanıksın Enes. Neyse, kapatıyorum arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Enes, el salla.
Bay bay.